Hemen ilk sorumla başlıyorum. Bugün dünya ne günü? Bugün dünya ne günü? Çok önemli günler var. Örnek vereyim. Yani aklınıza gelsin, ferasetlenin, bugünler nasıl günler diye anlatıyorum. Efendim mesela bugün 19 Haziran Dünya Hindi Günü. Ya yılbaşı değil, bir şey değil. Hindinin günü olsa ne olur? Bana sorarsanız İngilizce Hindi Turkey geldiği için, yani Turkey küçük harfle T'yi yazıp Türkiye yazdığınızda hindi demek. Niyeyse İngilizler çok mu düşündü bunu? Çok mu kuyruk acıları vardı acaba? Bunu bilemiyorum ama böyle. Mesela bugün karamel günü. Bir karamel var, bir de karamel var. Hani var yani karamel günü. Yani yapmış adam. Mesela sebze ile beslenme günü. Bak. Ebe gümeci, çığırtkan otu, osuruk, bir sürü bitki var. Seviyorsunuz da. Ya bak eskiden ben yemezdim. Ben de seviyorum artık. Atınca normalde etçil beslenen bir adamdım ama bir attı, hop dedim. Ne oluyor dedim. Eşhedü en la dedim. Hemen bitki. Nerede bitki var onu yiyorum şu anda. Bitkisel beslenmek sağlıktır arkadaşlar. Efendim bugün ise seramiği biliyorsunuz. Bir de efendim mozaik var. Bugün 19 Haziran Dünya Mozaik Döşeme Günü. Nereye döşüyoruz abi? Nereye döşersen döşe. Döşe de abi, fark etmez günü. Efendim ve önemli günlerden biri, bunu sen hoşuna gider. Bugün 19 Haziran Dünya Garfield Kedi Günü efendim. Bizim şimdi neydi Şerafettin? Kötü kedi, kötü kedi Şerafettin. Bugün onun günü, düşünün artık. Ve Türk milletinin %70'ini ilgilendiren bir günden bahsedeceğim şimdi. Bunu ciddiye alın. Bu gerçekten ciddi bir gün. Burada öyle o günü kutlayacak bir adam yok ama gün önemli. Bugün efendim 19 Haziran Dünya Aylak Aylak Dolaşma Günü. Yani bizim Türklerin %70'i aylak aylak geziyor ortada. Neden geziyor ben size söyleyeyim. Nerede geziyorlar mesela? İş saatinde gereksiz işlerle uğraşarak saatlerini dolduruyorlar. Sosyal medyada gereksiz işlerle vakit geçiriyorlar. Bir bilgi, bir birikim kazanayım, bir şey öğreneyim yok. Ya arkadaş şuraya not aldım. Bir su aygırı, örnek veriyorum şu anda size. Bir su aygırı aquaparkta su kayağından kaysa bunu kaç kişi beğenir?
Şimdi diyeceksiniz ki 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi, 20 kişi. Peki bu bir bayan olursa, su aygırı gibi bir bayan olursa, ya böyle bir rezillik olamaz ya. Binlerce insan onu beğeniyor ya. Neyini beğendin? Senin su aygırına karşı bir şey mi var? Yoksa mayolu kadın gördükten sonra olay değişiyor mu sizde? Ben bunu anlamadım. Bu rezillik bana göre. Ben size söyleyeyim. Bu bir rezillik. Bu bir aymazlık. Bu bir seviyesizliktir. Adam orada profesör açıklama yapıyor. Bak beni izleme zaten. Boş ver beni. Benimki de boş muhabbet kabaca. Adam orada profesör anlatıyor bir şey, dinle lan. Kadının neresini göreceksin lan? Yazık, ayıp, ayıp, günah. Zaman geçirdiğiniz yer boş. Yani aylak aylaksınız. Aylaksınız. Abi ilk söylediğin gün neydi? Kaçırdım ben onu demiş. Hindi günü mü? Evet, hindi günüydü. İlk başta hindi günü. Türkiye. Ondan önce karamel günü, mozaik döşeme günü, sebzeyle beslenme günü falan, böyle günlerimiz var ya. Bu günlerimize lütfen sahip çıkın arkadaşlar. Ve en önemlisi bugün için aylak aylak gezebilirsiniz. Sanki normalde gezmiyormuş gibi. Şimdi sosyal medyadan mevzuyu açtım. Sosyal medya ile alakalı size bir paylaşımda bulunacağım. Gördüğüm bir paylaşım. Efendim Şükrü Üzcan isminde bir kardeşimiz. Benim Facebook'umda da ekli kendisi. Çevreyi temizleme ile alakalı bir kendince bir etkinliğe girişmiş. Bu çok hoşuma gitti. Sosyal medyadan takip ettiğim bir kardeşim. Güzel bir söz de söylemiş. Milletin pisliğini biz mi temizleyeceğiz diye düşünüp de bunlardan uzaklaşmayalım. Hep beraber temizliğimizi yapalım demiş. Dikkat ettim mesela buraya da notumu aldım, yanlış bir şey olmasın. Geçen günlerde Seferihisar'ın sahilini temizlemişler arkadaşlarıyla beraber. Şimdilerde de yeni bir plan yapmışlar. İşte ne bileyim Altındağ'da Yıldız Kenter Rekreasyon Alanı'nı temizleyeceklermiş. Ne bileyim Özdere'de Ortaköy sahilini ve gene Altındağ'da otobüs terminali ve çevresi için kolları sıvamışlar. Bu yaptıkları hareket açıkçası benim hoşuma gitti. Bu güzel bir hareket. Lakin burada şimdi Şükrü kardeşime biz teşekkürümüzü edelim. Bunu bir ayıralım. Şimdi arkadaş <laughs> ya siz, daha doğrusu bizler, siz deyip de sizi zan altına almayın. Bizler ne kadar vurdum duymaz bir millet olduk ki yediğimizi, içtiğimizi, pikniğe gidiyorsunuz, pikniği yapıyorsunuz. Güzel. Lan oğlum geldiğiniz gibi bırakın desem adam diyor ki ben geldiğimde de zaten pisti. Neden? Çünkü bir önceki de pis bırakmış. Niye? Bu nasıl bir aymazlık? Bu nasıl bir utanmazlık? Evinin içine sen çöp atıyor musun? Sorarsın böyle, adam diyecek atıyorum tabii abi ya. Bizim hatun temizliyor.
Yani bu konulara biraz dikkatli olun. Çevrenize dikkatli olun. Çevre gittiği zaman bakın geri gelmeyecek. Çok özür diliyorum, ben hemen mesajlarımız var. Şuna bakıyorum, hemen bir mesajlarımıza bakalım. Sonra sohbetimize devam edeceğim. Bu sezonun en güzel şarkısı klibi bence, bana da söyle ben de bileyim. Evet. De. Yani. Vallahi biz arabaya da aldık onu. Dinliyoruz. Güzel bir şarkı. Zine Salih gene vurmuş. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Bakıyorum ben program için gelen yorumlarıma bakıyorum. Abi iyi akşamlar, iyi yayınlar demiş Burak kardeşim. Hoş geldin Burak'ım. Sevgili öğretmenim, yarın da bir hoca hanımı misafir edeceğiz. Umarım yarın akşam da bizi izlemeye devam edersin. Süleyman abi bizlerde Feraset izleyicileri olarak gün belirleyelim demiş ve gülmüş. Ne günü belirleyeceğiz? Belirleyelim. Gün belirleyelim. Temizlik için mi? Kesin o şimdi kaçtı gitti. Ben sana diyeyim. O benden bekliyordu abuk subuk bir gün biz bulalım onu ama ben temizlik şu anda derdim temizlik benim. Aslan yattığı yerden belli olur diye güzel bir sözümüz olmasına rağmen maalesef sadece pisleyip çıkan bir sürü iki ayaklı var. Yazık demiş. Şükrü arkadaşa sonsuz teşekkürler mesajı gelmiş. Ya açıkçası ben de Şükrü kardeşimi tebrik ediyorum. Hani arkadaşlarını da tebrik ediyorum. Güzel bir çalışma yapmışlar. Ben anlamıyorum biz neden böyle bir toplum olduk. Hani Vedat'la biz hep konuşurken o hep şöyle bir şey söyler. Herkes kapısının önünü temizlese zaten pislik diye bir şey kalmaz. Çöpçüye gerek kalmaz. Yani şu mantığınız yanlış. Ben belediyeye vergi veriyorum, çöpçüler ne yiyecek, taş mı yesinler, onlar ya öyle bir mantık yok arkadaş. Sen toplayacağını topla. Senin gözünden kaçan bir şey varsa belediyede çalışan arkadaşlar, onlar da insan ya. Tamam, onlar ortalığı temizlemekle mükellefler ama seninki temizlemek değil ki, sen resmen sıçıyorsun. Olmaz. Olmaz öyle bir şey. Yazık yani. Sadece kirletme üzerine çalışıyoruz. Şükrü arkadaşa teşekkür ediyoruz demiş ve alkışlamış izleyicimiz. Çok teşekkür ederim. Diğer izleyicim der ki abi arkadaşı kutluyorum. Ayıbımızı çok güzel yüzümüze vurmuş. Daha, daha dikkatli olmak lazım demiş ve ping. Ben de sana böyle yapıyorum sevgili izleyici kardeşim. Çok teşekkür ederim. Açıkçası arkadaşlar herkes neden bir Şükrü Üzcan kardeşimiz olmuyor?
Bunu neden yapmıyoruz? Elimize mi yapışacak? Ya bu senin kendi pisliğin canım kardeşim. Pikniğe git. Allah keyfini daim etsin. Git. Yaptın pikniğini, topla pisliğini, gel. Sonraki hafta gittiğinde gene baktın ki senden başkaları da gidiyor sonuçta oraya. Baktın oraya pislemiş. Sığırlar gelmiş. İki ayaklı sığırlar pislemiş. Toplayıver onları ki sen çevrene sahip çıkarsan çevre de sana sahip çıkacaktır. Bunu unutmayın. Velhasılı kelam, bize Şükrü Özcanlar gibi arkadaşlar lazım. Bunu buradan iletiyorum. Biz kapımızın önünü temizlemek için BİMER'e şikayet yazan bir millet olduk abi be demiş. Olay budur işte arkadaşlar. Olay bu. Biz bu yüzden kaybetmeye mahkumuz. Üretimde de böyleyiz. Şikayet noktasında da artık böyle olmaya başladı. Ya jandarma dur diyor. Ne oldu ki? Ne duracağım? Bak. Bak diyor, ben diyor seni diyor şikayet ederim diyor. Benim diyor her şeyim tam. Ya arkadaş sadece dur dedi. Belki diyecek ki nasılsınız, iyi misiniz diyecek. Kolluk kuvveti sadece ceza kesmek için yok bu memlekette. Neden böyle pis bir millet haline geldiniz siz? Ben size söyleyeyim. Alışmamış olduğunuz için. Hani dondurmaz diyeceğim ama diyorum da lakin olmaz arkadaşlar. Bir her şeye muhalefet etmeyi bir bırakın. Birazcık ferasetli olun. Biraz geniş düşünün. Yazık günah bu millete. Bu devlete yazık günah. Bu belediyelere yazık günah. Biz neden oy verdik? Belediyenin işine temizlesinler anasını satayım. Yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok. Siz de yardımcı olacaksınız. Herkes birbirine yardımcı olacak diyerek konuyu topluyorum. Lakin konuyu toplarken çevrenin önemine dair size bir şey daha söyleyeyim. Şimdi gün geçtikçe bu çevre kirliliklerinden dolayı ağaçlarımız yok oluyor. Ya benim attığım pislik de mi yok olacak? Bizim çocuk oraya işediyse ne olur? O ağaç ondan kurur mu? Bir tek senin çocuğun işemiyor ki. Tuvalet gibi kullanıyorsunuz. Her tarafı işettiriyorsunuz çocukları. Tuvalet kültürünüz yok mu lan? Şehirde yaşıyorsunuz. Köyde yaşasan neyse. Şehirde yaşayan adam gidip de ağaca ne demek çövdürmek ya? Lan git tuvalete. Ondan sonra bakın bir hikaye okuyacağım size. Oksijenin önemiyle alakalı. Bunu ben daha öncelerde zaten sizinle paylaşmıştım. 80'li yaşlarda yaşlı bir adam ufak bir kriz geçiriyor ve hastaneye götürüyorlar. Durumun düzelmesi için 24 saat boyunca yaşlı amcamıza oksijen tedavisi uyguluyorlar. Durumun düzeldiğini gören doktorlar tamam diyorlar, artık taburcu olabilirsiniz. Tak faturayı çıkarıyorlar, veriyorlar faturayı, 2000 lira fatura. Adam başlıyor ağlamaya. Hüngür hüngür ağlıyor. Doktorlar diyor ki ya hocam ağlamaya önemli değil yani, yoksa param vermezsin. Ya diyor Canım kardeşlerim, canım çocuklarım diyor. Mevzu diyor para vermek değil, ben bu parayı veririm. Ama diyor biz diyor 24 saat doğada Cenab-ı Allah'ın nasip ettiği oksijeni soluyoruz diyor. Yaradan'a biz diyor borcumuzu nasıl ödeyeceğiz diyor. Şimdi Yaradan sana ağaçları nasip etmiş. Oksijeni nasip etmiş. Sen iki ayaklı yaratıklar olarak bunları nasıl zebil ederim, nasıl ben bunları tüketirimin derdindesin. 24 saat oksijen dayadılar mı? Görürsün gününü. Ki gün geçtikçe büyük şehirlerimizde bu sıkıntı hasıl olmaya başlayacak. Bugün değilse yarın, yarın değilse öbür gün başlayacak. Çünkü ormanlık alan bitti bitecek. Süleyman abi ağacın dibi yine iyi. Yaz geldi artık denize yapanları düşün bir de demiş. Ya denize yapanlara gene belli olmuyor. Deniz büyük, tuzlu. Deniz gene büyük. Ve efendim bir hemen devamını yazmış izleyicim. Havuza işeyenleri gördü bu gözler abi demiş. Ya havuza işeyenleri görmeyecek gibi değil ki. Havuz zaten bembeyaz. Herif bir salıyor sapsarı. Hoppa. Ne yapıyorsun dayı? Tutamadım vallahi tutamadım. Tutsam iyiydi. Lan oğlum bak. Senin için de zarar o. Amonyağı salıyorsun. O zaten klorla birleşiyor. İnsanlar havuzun içine gözünü açıyor. Sen ne pis bir adamsın. Denizdekini bir şey diyemem. Hani denizden çıktı etti falan. Ben denize sıçan gördüm ya. Bıraksana sen. İşeyen gene iyi. Bir gün denizdeyiz böyle 5-10 sene önce de hatırlamıyorum. Ben bayağı da biz 10 yıldır denizde gördüğümüz yok gerçi de. Kardeşlerimle beraber bir denize gittik böyle ailecek. Adamın biri bir baktım denizin ortasında böyle duruyor. Kas katı kalmış dedim. Adama kramp girdi galiba dedim. Koşalım adama yardım edelim falan dedim. Biraderlere dedim hadi bakalım, gittik biraz yaklaştık. Adam ondan sonra bir doğruldu yürüdü. Bir baktım arkada plop. Bil bakalım ne? Git bak bakayım ne var tuvalette. Baktım ne var? Bok var. Ne olacak başka? Kolay gelsin, iyi yayınlar, hayırlı akşamlar demiş Mehmet Erdoğan'ım. Hoş geldin Mehmet Erdoğan'ım, sana da iyi akşamlar. Tüm aileye sevgiler, saygılar, hürmetler sonsuz bir şekilde. Seviyoruz Erdoğan ailesini. Hatta Erdoğan ailesi demek biraz ayıp olur. Erdoğan aşiretini seviyoruz. İyi ki varlar diyorum.
Abi bu konu çoktan bir noktaya geldi galiba demiş. Buradaki o Ç'yi B ile değiştirin siz. Bak ben size söyleyeyim. Adam ne kadar kibar izleyicim. Ç yerine, B yerine Ç yazmış. Neden? Bana diyor ki sen de diyor abuk subuk konuşma diyor. İşte benim izleyicim ferasetli. Boka çok diyor. Demeyeceksin. Aha burada argo yazılmıyor. Engel yedim galiba, özür dilerim demiş izleyicim. Bak imam yellenirse cemaat neler yapmaz ki? Ya yeter ki argomuz bu olsun. Biz birbirimize küfür eden insanlar değiliz. Benden bunu duydunuz mu? Şöyle şerefsiz. Öyle bir şey demem ben. Ben insan evladının doğal biyolojik olarak çıktığı mevzuyu anlatmaya çalışıyorum. Buna ne diyeceksin ki başka? Mesela izleyicim yazmış. Çoktan muhabbet işte abi. Bu sefer o direkt yazmış. Onda olmaz, göz göre göre de olmaz o. Adam olan sıkacağı yeri bilir demiş. İşte burada aile terbiyesi, edep, haya, toplumla beraber iç içe yaşama. Bunu genelde kimler yapıyor? Askerliğini yapmamışlar yapıyor. Neden? Çünkü askeriye önemli. Daha önceki programımda ne anlattım? Her Türk erkeği askere gitmeli. Gidin. Bak şimdi 6 aya da düştü. 6 ay askerlik yapıyorsunuz. Dersiniz ki ben devam etmek istiyorum. 2000 lirada maaş bağlıyor devlet. Devam ediyorsun askerliğe. Güzel mi? Güzel. Niye bizim zamanımız olmadı? Şimdi biz geriye dönük devlete dava açsak. Biz 18 ay yaptık. 6 ayımızın tamam bir helal hoş olsun. Geri kalan 12 ay için biz para istiyoruz desek ne diyecek bize? Lan bir yürü. Yürü sektöründe git çalış diyecek bize. Haklı olarak. Aslında bir yandan EYT konusu da buna benzer bir konu gibi geldi bana. Bir yanda öyle aklıma niye geldiyse. Şimdi mesela bizim İzmir'imizde, güzel İzmir'imizde bir kordon boyumuz var. Var mı? Bakıyorum mesela Kılçıks nerede? Güzelyalı'da. O da sahilde. Kılçıks'ını düşünün. Güzelyalı sahilinden başlayın Karşıyaka sahiline kadar oturma yerleri var, yürüme yerleri var ve çiğdem çitlediğimiz yerler var. Arkadaşlar çiğdemlerinizi çitliyorsunuz ama pisliğini yere atıyorsunuz. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Tunç Soyer'e sesleniyorum. Lütfen gece saat 9 ile 12 arasında nöbetçi zabıta ekipleri olsun. Yere çöp atanlara, Yere çiğdem kabuğu atanlara usulen, belki bunun bir cezası yoktur ama usulen 50 lira 100 lira ceza keseceğinizi belirtin. Ya benim belediyede çalışan kardeşlerim neden sizin pisliğinizi temizliyor? Ben bunu da hala çözemedim ya. Ya arkadaşım, güzelce çiğdemini aldın mı? Allah keyfinizi daim etsin. Çiğdemi aldıysan bir tane de poşet al yanına. Yediğin çiğdemi poşete at. Poşete at. O yediğin çiğdemin tuzları attığın zaman çimlere, o çimleri kurutuyorsun. Bunun farkında bile değilsin. Çünkü umurunda değil. Bir ferasetin yok. İleriyi görme anlamında hiçbir şeyin yok. Mantık hep şu. Benim attığım çiğdemin tuzuyla zaten eriyecekse o çim, varsın erisin ya, olur mu böyle? Bu böyle arkadaşım. Sen de onu diyorsun, o da onu diyor, o da onu diyor. O sahillerde binlerce vatandaşımız akşam vakit geçiriyor. Hepsi aynı şeyi düşünse, düşünsenize ne olur? Çöp yığını haline geliriz. Bu belediyenin, bu bak, belediyenin işi. Temizlik, tamam, bir şey demiyorum. Hani abi sen ne demek istiyorsun? Belediyeye işte, yok öyle bir şey demiyorum. Birazcık empati yapın. Geçenlerde bir arkadaşım çok güzel bir şey anlattı. Onun bir arkadaşı otellerde kalırken, otelde mesela odadan çıkacak, işini halledecek, dışarı çıkarken odayı temizliyormuş. Bildiğin yıkayıp yağlı temizliyormuş. Housekeeping arkadaş geldiği zaman bakıyormuş oda tertemiz. Bir gün denk gelmiş, demiş ki ya demiş arkadaş biz sen burada kalıyorsun ama biz odaya giriyoruz değiştirmeye, sadece çarşafı değiştirebiliyoruz. Her şey çok temiz. O da demiş ki benim annem de housekeepinglik yaptığı için o ne sıkıntılar çekti biliyorum. En azından bir odadan sizi kurtarayım diye bunu yapıyorum demiş. Peki bu adamın işi mi bu? Değil. Parayı veriyor, otelde kalıyor. Otelin vazifesi bu. Doğru mu? Doğru. Niye yapıyor? Bir düşünün. Biraz ferasetli bir düşünün bakalım niye yapıyor? Bu yüzden yapıyor işte. Empati. Empati eksikliğimiz had safhayı aştı. Efendim bakıyorum izleyicilerim ne diyor? Efendim abi o çekirdek kabukları çimlerin köklerini bile kurutuyor ve toprağa da zarar veriyor demiş. Evet, ben çimlerle belki kısır bir döngüye soktum ama dediği doğru izleyicimin, toprağı da kurutuyor. Çünkü tuz var, tuz, tuz. Düşünebiliyor musunuz ya? Helal olsun, çok güzel konuşuyorsunuz demiş izleyicim. Estağfurullah, beni bizim toplumdaki iki ayaklı sığırlar böyle konuşturuyor. Ya bu kadar iki ayak, ya sığır demeyeyim ya, sığırın etinden faydalanıyoruz, inekleri çoğaltıyoruz falan filan bir şey. İki ayaklı varlık diyeceğim ben artık. Böyle edepsiz, hayasız, görgüsüz, dengesiz, ne yaptığını bilmezlere insan demek ayıp. O zaman biz neyiz? Siz nesiniz?
İki ayaklı yaratık dediğim anda anlarsınız. Bunların hepsi bu anlama geliyor. Ve efendim Arzu Hanım gelmiş. İşte aile edebi ebediyen önemli. Çocukları nasıl yetiştirirsek 7'sinde ne olurlarsa 70'inde de o oluyorlar. İyi yayınlar, mutlu akşamlar demiş Arzu Hanım. Arzu Hanım <clears throat> buradan çok teşekkür ediyorum Arzu Hanım'a ve bunu özel bir bölüm yapacağım. Sevgili Burak Akgün kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Arayamadım, özür dilerim. Program sonunda inşallah arayıp sesini duyacağım. Ama tüm FRM TV ailesiyle beraber doğum gününü kutluyorum canım kardeşim. Abi demiş, Çiğdem'i denize atsak orada tuz var demiş. Şimdi geliyor. Senin Allah bin türlü var ya. Sen ne pis bir adamsın ya arkadaşım. Ya mevzu yere atmak, denize atmak değil. Atmayın ya. Ne kadar fantaziniz var bir şeyleri atmaya, denize bilmem. Atma, deniz pislendi. Sayıyla mı veriyorlar bunları? Mahsus mı? Mahsus yazıyorsun değil mi sen? Bak beni sinirlendiremezsin. Sen, ben kim olduğunu bilmiyorum ama ben seni tanımıyorum ama ağır konuşmayacağım. Atma. Atma canım kardeşim. Bak denize de atmayın, yere de atmayın, çime de atmayın. Kaba bir tabir kullanacağım. Pisliklerimizi lütfen sokaklara, denizlere, doğaya, bilmem nereye atmayın. Toplayın, poşetleyin, çöp konteynerlarına bırakın. Bu kadar. Eliniz aşınmaz, vücudunuz yüksünmez, sağlığınız bozulmaz. Aksine bunu yaparsanız sağlığınız yerinde olur, temiz hava, vücudunuz çalışmış olur. Hep otur otur. Geçenlerde ne konuştuk? Obeziteyi konuştuk. Obezitenin sebebi neydi? Yiyip ama sindirememekti. Ha, doğru. Yiyip sindirememekti obezite. Neden sindiremiyorsun? Hareket etmiyorsunuz. Efendim yarın bir toplantım var. Bu toplantıda şöyle böyle. Nerede abi toplantı? İki sokak arkada. Abi tamammış. Bir bakıyorum arabaya biniyor gidiyor. Lan oğlum iki adım yer zaten, yürüyüver. Yok, arabayla gideceğim oraya. Ondan sonra bir sürü sağlık problemi. Abi kolesterol var. Abi şeker var. Abi şu var. Abi bu var. Bilmem ne var. Ebesi var. Dönesi var. Yani arkadaşlar birazcık sağlığınıza dikkat edin. Birazcık. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sağlığınıza dikkat etmenin de şeyini, şartı koşulu hareket etmek. Hareket edin. Çevrenize dikkat edin. Çevrenizdeki gördünüz ya.
Yani bak bunu gördünüz. Bir pis bir şey gördünüz değil mi? Alıverin onu. Alın atıverin başka bir yere, ne olacak? Biz sosyal bir İzmirli değil miyiz? İzmir'imiz, güzel İzmir'imiz sosyal demokrat ağırlıklı. Hani hep böyle biz işte şöyle aydınız. Nerede senin aydınlığın? Sokağa çöp atmak mı aydınlık? Değil. Atanları uyarmak da değil. Göstereceksiniz. Eğitim, eğitim, eğitim. Başka da bir şey demiyorum. İzmirli. O biri en azından numarasız geldi. Bir kod isimle geldi İzmirli diye. İzmirli diye bir arkadaşımız geldi. Katılıyorum. Alsancak'ta her gün bu tür çiğdem atıkları çok fazla. Ayıptır. Herkes çöpünü toplasın. Ben öyle yapıyorum demiş. Sen neden öyle yapıyorsun? Çünkü sen İzmirlisin. Bu genelde bu anlattığım konunun muhatabı gerçekten doğma büyüme İzmirlilerden ziyade sonrasında İzmir'e gelip İzmir'i biraz gevşek bir yer gibi düşünen kıt akıllılarda. İzmir gevşek bir yer değil arkadaşlar. İzmir otokontrolünü çok iyi sağlayabilen bir şehir. Bunun sebebi de insanların eğitimli olması. Bak seni dümdüz ederler, haberin olmaz. Dikkat edin. İzmirli de öyle. Abi İzmir'in kızları çok güzel ya. Elimi sallasam ellese. Sen elini salla bak, kırıyorlar mı kırmıyorlar mı İzmir'in kızları? İzmir'in kızı adamın elini ayağını kırar. Sağlık bedava olduğu için kimse takmıyor demiş izleyicim. İşte sağlık bedava ama gittiği zaman parayla geri getirmeye çalışıyoruz. Yapmayın arkadaşlar, biraz ferasetli olun. Çok doğru söylüyor. Bedava olduğu için çok dikkat etmiyorsunuz çevrenize, sağlığınıza. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Sosyal medyada su aygırlarını beğeniyorsunuz. Canan Hoca'yı dinleyin. Canan Hoca'yı dinleyin. Ne anlatıyor bu kadın? Sosyal medyada abuk sabuk yerler. Ya şimdi ayağa kalkacağım. Ters bir şey yapacağım. Ya arkadaş, ne pis bir millet olduk biz ya. Ne kadar açsınız, ne kadar seviyesizsiniz ya. Vallahi yazık, utanıyorum ben vallahi bazen. Bazen düşünüyorum da hani işin içinden artık çıkamıyorum. Çıkamadığım için de çok fazla insanı da kırmak açıkçası istemiyorum. Başka da bir şey bu konuda konuşmuyorum. Şimdi yarın Allah nasip ederse inşallah bir konuğumuz olacak. Bir hoca hanımı ağırlayacağız. Bir etkinlikle alakalı sizlerle bir şeyler paylaşacağız. Ben sorularımı soracağım. O cevaplarını verecek. Umarım ona ve size faydalı olacak bilgiler size aktarırız. Sayın Nurcan Kalkan. Yanlış bir şey olmasın diye tekrardan evet, Nurcan Kalkan. Sayın Nurcan Kalkan bizlerle olacak.
Yarın akşam saatler 20'yi gösterene dek dikkat edin kendinize. Toparlıyorum ve bitiriyorum. Bitireyim mi? Bitirmiyorum. Bitirmiyorum. Mesaj mı var? Bir dakika. Bir dakika durun. Öyle bitirmek olmaz. Şişman bir bayana bile sosyal medyada orasını burasını göstererek aldığı beğeni bizim toplumun eğitim seviyesini gösteriyor abi. Haklısın demiş. Aha. İyi ki sevgili yönetmenimiz vallahi tam güzel bir kapağı iyi uyardı. Vallahi işte bu iş böyle. Ekip işi bu. Ben görmemiştim. Sağ olsun. Allah razı olsun sevgili Vedat'ımdan. Çok teşekkür ederim izleyicim. Aynı o şekilde bizim eğitim seviyemiz gün geçtikçe düşüyor. İşte biz de elimizden geldiğince sizlere bir şeyler anlatıp, gerçi hoş biz size bunu anlatıyoruz ama lütfen siz bunları kendi üzerinize alınmayın. Benim izleyicimin ferasetinden bir şüphem yok. Siz bu paylaşımları, bu yapılan konuşmaları paylaşırsanız belki çevrenizde, yerinizde birileri iki ayaklı yaratık olanlar vardır. İzlerler de birazcık onlar da ferasetlenir ki toplumumuzu düzeltelim. Bana ne? Her koyun kendi bacağından asılır diye bir olay yok arkadaşlar. Şöyle düşünün. Bir koyun kesin, bacağından mahallenin ortasına asın. Asın. 3 gün sonra kokmaya başladığı zaman bütün mahalle kokmaya başlar. Dersiniz ki çıkar. Her koyun kendi bacağından asılıyordu. Bize ne diyebiliyor musunuz? Diyemiyorsunuz. O yüzden lütfen yaptığımız paylaşımları lütfen paylaşın ki herkes ferasetlensin, herkes edebiyle, adabıyla olsun.